Görüldüğü gibi su en yukarıda, şuradaki izin olduğu hizada buraya kadar çıktı. Şurada seviye daha net görünüyor.
Depoya gidelim. Depoya gidelim.
Burada komple.
Abi bir de şöyle göstereyim mi? Ben şöyle Ali Ağa orada gidiyor.
İşte
Yok, ben röportaj yaptım. Buyurun.
Nerede röportaj?
Burası hep ham maddeler herhalde, değil mi?
Evet.
Burada makinaların tamamının yedek parçası, sarf malzemeler, stoklar yine bir kısmı. Burada yine deponun arşivi, bilgisayarlar, dosyalar. Burada sürücüler, elektronik parçalar, motorlar.
Tamamı şu anda mahvolmuş durumda.
Tamamı suyun altında kalmış. Ve yani balçıklı bir su, pis suyla karışmış anladığım kadarıyla.
Peki, peki temizlendikten sonra kullanılmaz mı bunlar?
Mümkün değil. Hani metaller, plastik aksamlar belki ama elektroniklerin kullanılabileceğini düşünmüyorum. Salkım Orman Ürünleri Fabrikası'ndasınız. Pazartesi gecesi malumunuz çok yoğun yağıştan sonra öğrendiğimiz kadarıyla metrekareye 730 kilo yağış gerçekleşmiş. Beyköy bölgesinde fabrikamızı su bastı. Tabii bütün personellerimiz canla başla koşturdular. En başta onlara teşekkür etmek istiyorum sizin vesilenizle. Maddi zararımız çok büyük ama sevinçliyiz, şükrediyoruz. Maddi zararın dışında herhangi bir can kaybımız yok. Yavaş yavaş toparlamaya çalışıyoruz. Şu an hala da temizlik ve malların bir kısmını kurtarmaya çalışıyoruz. Bu çalışmalar devam ediyor. Tabii fabrikamızın belki görüyorsunuzdur, depoları, tüm sosyal alanlar, fabrika içerisindeki esasen makinalarımızın tamamı. Arkada bir enerji santralimiz var. Enerji santralimizin bir kısmı yine sular altında kaldı. Beyköy'ün bu Uğur Suyu bölgesinden ve sulama kanallarından yoğun yağıştan dolayı gelen sular yine en düşük kotta bulunmamız sebebiyle tahliye olamadı ve bu bölgede tamamı hapsolmuş vaziyette kaldı. Biz bunları kendi çabamızla şu an tahliye etmeye çalışıyoruz. Bir kısmını başardık. Bir kısmı da hala devam ediyor. Bu sebeple mağduriyetimiz oldu ancak inşallah toparlayacağız diyoruz yani. Maalesef öyle, su seviyesi çok yüksekti. Fabrikadaki makinaların büyük bir kısmı kullanılamaz halde duruyor yani. Depoda tabii bunların yedek parçaları, birçoğu elektronik parçalar kullanılamaz halde.
Metal olanlar ve plastik sudan zarar görmeyenleri değerlendirmeye çalışacağız. Yine ham maddelerimizin çoğu telef olmuş vaziyette. Tekrardan kullanılması çok mümkün değil gibi gözüküyor. Şu an hasar tespit çalışmalarımızı devam ettiriyoruz biz. Az önce bir koordinasyon toplantısı gerçekleştirdik bu konuyla alakalı ekiplerimizle beraber. Aşağı yukarı 800 bin ile 1 milyon dolar arasında bir zarar var bizim öngördüğümüz. Bunun tabii net rakamı birkaç gün içerisinde muhtemelen meydana çıkarmış oluruz diye düşünüyorum. Yurt içinde de tabii yaklaşık 14 tane şubemiz var. Yurt içinde de güçlü bir pazarımız var. Tabii bu süreçte üretimimiz aksadığı için tedarik sıkıntıları da yaşanacaktır malumunuz. Bu sebeple çok geçmiş olsun diyorum herkese. Allah beterinden korusun. Motorlara bakar mısın aşağıda? Motorların hepsi. Şimdi bak. Boya moya kapakları açılmış herhalde.
Tiner falan her şey açıldı.
Şey dedim Burhan abi, niye haber vermediler diye. Ben de söyledim. Hani belediye başkanı söylemiş ama belediye başkanı unutmuş herhalde.
Niye haber vermediler?
Salkım orman ürünleri kot farkından dolayı yaklaşık olarak sular 3 metre yükselmiş.